Merhabalar. Bugün sizlere saç ekiminin işleminin süreciyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Yani saç ekimine geldiğiniz gün işlemler nasıl oluyor, kaç saat sürüyor, onlarla ilgili kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Birincisi, hasta geldikten sonra ortalama beş beş buçuk saat gibi bir süreç içerisinde saç ekimini bitiriyoruz. Bu çok önemli bir süre çünkü ortalaması dokuz on saat süren bir işlemi beş buçuk altı saatte yapmak hem hastanın konforu açısından hem de köklerin dışarıda kalma süresi açısından oldukça yararlı ve konforlu bir süreç olmuş oluyor. İlk önce saç çizimini yapıyoruz. Çizimi yaptıktan sonra hastada alımı başlatıyoruz. Daha sonra kanal işlemi yapılıyor, kanal açma işlemi uygulanıyor. Kanal açma işleminden sonra ekim işlemine başlıyoruz. Bu süreç içerisinde hastaların en çok sordukları ve korktukları şey ağrı. Bakın, öncelikle enseye anestezi yapılırken ortalama üç dört dakika bir lokal anesteziye, yani ilacın kendisine bağlı bir ağrı oluyor. Daha sonra alım esnasında hiçbir ağrı hissetmiyorsunuz. Ekim esnasında öncesinde yaptığımız kanal işleminde de yine lokal anesteziyle ön tarafı, yani ekim yapılacak yeri lokal anestezi yaptığımızda da ortalama bir dakika, bir buçuk dakika bir ağrınız oluyor. Ondan sonra yine herhangi bir ağrı hissetmiyorsunuz. Hastalarımızın büyük bir çoğunluğu eve gittiklerinde belki bir ağrı kesici veya iki ağrı kesiciyle idare ediyorlar. Çoğu bunu da kullanmadıklarını söylüyorlar. Hastalarımızın yüzde doksan dokuzu da ertesi gün herhangi bir ağrı hissetmiyor. Yani özetle işlem esnasında herhangi bir ağrı hissetmiyorsunuz. İşlem sonrasında da birçok yerde yazılan, çizilen gibi şiddetli bir ağrınız veya kronik bir ağrınız olmuyor. Teşekkür ederim.